Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, sezonun savaşı başlamış durumunda arkadaşlar. Ee, aşağıda Rohan ve Gondor savaşıyor. Burada Son ve John Terp yani Leon ve Arnor dostça versus atıyor tahminim. Biz burada e, Void'le Void'e karşı eziliyoruz. Savaşmıyoruz. Eziliyoruz onlara karşı. Diğerinin pinini gösteremedim. Dur. Diyeceksiniz ki Void'e karşı ne demek eziliyorsunuz? Söyleyeceğim mesela şimdi onu. Evet, on dört milyon pin var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, şurada da rune var. Onlar bölge alıyor. Yavaş yavaş buraya doğru gelecekler. Bu sezonun sonunda elfler yok olacak arkadaşlar. Ben size öngördüğümü söyleyeyim. Buradan Angmar gelecek. Buradan Rune gelecek ve biz arada ee, tost olacağız. Ve yok olacağız. Bir aşikar yani. Sezonun özetini size geçiyorum. Ve şunu da söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum bunu. Evil dönemi tamamen e, üst düzeyde arkadaşlar. Good side oynuyorsanız, iyi taraf oynuyorsanız, rakibiniz kötü tarafsa yani alternatif şansınız yok. Bakın net söylüyorum, yok. Yani istediğiniz kombinasyonu deneyin. Ben elimdekilerle istediğimi denedim. Her şeyi denedim. Yani burada P V P moduna girmiş idi. Göstereceğim ben size demek istediğimi. Bu konuda aşırı kızgınım. Yani zorla hesap almaya itiyorlar insanları. Çünkü oynanabilir. Yüzüklerin Efendisi oynayacaksanız oynayabileceğiniz tek pozisyon No R P'dir arkadaşlar. Sauron'unuz olacak. Arkada Saruman olur, Beyaz Gandalf olur, Burn olur, Dain olur, Witch King olur, ne olursa olsun. Kafada bir Sauron olacak. Dengeli bir şekilde oynayacaksınız. Tamamen tuş olmayacaksınız. Yani oynadığınız zaman zevk alabilirsiniz. Ekibiniz de aktifse zevk alabilirsiniz. Ama şu durumda zevk alma olasılığınız yok. Ben oyundan şu an zevk almıyorum, açık konuşayım. Tam No R P'de zaten hesabımın yetersiz olduğunu düşündüğüm için R P sezonuna geldim. Ve Evil'e karşı bu kadar aşırı ezilebileceğimi düşünmemiştim. Diyeceksiniz ki o ne demek? Şimdi söyleyeceğim ben size. Şimdi şöyle e, tamamen P V P modlarını açayım. Savaşçıklarımı. Çünkü bu sezon başladığından beri bütün savaşlarım burada arkadaşlar. Şimdi size hepsini göstereceğim. Başından sonuna kadar. Heh, şimdi buradan başlıyor. Bakın arkadaşlar, normalde bu normal klasik kombinasyon. Elf kombinasyonu. Birebir versus atıyorsunuz. Bu karşıdaki rakibim. İşte bir tane ölümsüz var. Bir tane Sauron var. İşte burada bir gölge var. Burada da bir Saruman var. Normal dengeli bir ekip. Ama adam T iki ile oynuyor. Ben T üç ile oynuyorum. Ve ben patlamışım yani üç yüz yirmi gücüm kalmış. O da zaten yani yok olmuşsun gibi bir şey yani. Birim farkı var. Bu birimler T üç olduğu zaman zaten o adam üç K'nın altına düşüremeyeceğim. Devam edelim.
Şimdi burada kafa kafaya bir V S atmışız. Ee, Isildur'u koymuşum kafaya. Arkasından full atlı e, T üç okçu, atlı okçu koymuşum. Burada da oduncu var. Rakip gene T iki oynuyor. İtemlerine bakalım. Böyle bir kombinasyonu var. Burada yine bir yedi Sauron var. Bir ölümsüz var. Bir Saruman var. Eşit. Birim farkı ama V S eşit. Bir tık öndeyim ben. Devam ediyorum. İkinci V S, üçüncü V S ölmüşüm ben zaten. Şimdi burada mesela yarım canla patlamışım. Bir tık iyi hesap yani. Şu an benim hesabımdan çok çok iyi hesapta. Ötekinden iyi. Neredeyse full iki K canla tuş olmuşum. Ee, devam edelim. Aynı adam iki V S var, tamam mı? Ee, aynı adam iki V S. İlk V S'de insan birimleri denemişim oduncuyla. Kafada Isildur en azından e, deliliği falan azaltayım diye. Bir itemlere bakalım. İtemler adamın aman aman değil yani. Normal. Ölümsüz yarım yamalak. Sauron işte bir yıldız, iki yıldız. Ama etkileri vermeye yetecek kadar iyi yani. dokuz tane delilik. Çok iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Dönüyorsun yarım bir adamla V S atıyorsun. Bu sefer elf kombinasyonu deniyorum. Tuş gene ve T iki birim. Şimdi şöyle biraz yukarı çıkalım. Günümüze gelelim yani şimdiye. Onlar P V P'ydi. Şimdi arkadaşlar Void'le çatışıyoruz, tamam mı? Kaç tane kombinasyon denedim, hepsini göstereceğim ben size şimdi. Misal bu. Adam zaten kırk tane kadar dolu. Full zenit. Burada bir şey göstermeye gerek yok. Sadece denk bir hesap göstermek istiyorum. En azından bir tık denk olsun. Bu da dengimiz değil. Çünkü çok çok iyi. Bir de buna bakalım. Bak burada saygıya da ölümsüz. on iki gölge. Bir tane Saruman. Saygı on. Bir de Zenit Sauron. Tamamen iptal etmiş. İçimizden geçmiş. Yani Kral Aragorn'u koymuşum. Denemişim yani R dört skill ile sersemletme ve deliliğe maruz kaldığında hasar azaltması için. Hikaye. Oduncu moduncu koyuyorsun. Hak getire yani. Hiçbir boka yaramaz. Boş. Devam edelim. Yani bu zelzenişimi söylüyorum ki biz oyuna zaman ayırıyoruz. Oyuna para harcıyoruz. Ya benim hesabımdaki adamlar kötü adamlar değil ki. Sonuçta Gil-galad vardı, Isildur var. Ne bileyim Zenit, Saygı on iki, Gimli var, Saygı on, Beyaz Gandalf var, işte Saygı beş, Dain var beş veya Gri Gandalf var, Saygı on beş. Yani bu hesap iş yapabilen bir hesaptı. Ama sen para harcayan, emek veren bir hesabı bu kadar kötü hale getiremezsin ki. Yani bunu şikayet edebilme lüksün de yok işin özü. Edemiyorsun da. Yapman gereken tek şey bir sıfırlama vereceksin. İnsanlar ne oynamak istiyorsa onu oynayacak yani. Doğru mu? Yani sıfırlama vermen lazım. Örnek veriyorum, ben No R P oynamak istiyorum. Ben Sauron'u yapmak istiyorum. Arkasında Saruman yapmak istiyorum. İtemlerim de buna elverişli. En azından hesabım oynanabilir bir hale gelecek. Bana bunu tanıman lazım. Şimdi ben sana para harcıyorum, emek veriyorum, zaman veriyorum. Karşılığının bu olmaması lazım. Böyle olmaması lazım.
Gene farklı bir kombinasyon denemişim. Burada normal saygı on, sekiz, on iki, on bir orta şekerli üç dört yıldızlı sarı itemlerle oynanan bir ekip gene tuş etmiş. Şurada mesela şurada bir nebze nefes alabilmişiz. Bir nebze. O da mesela mor ölümsüz. Gölgesi var. üç ve dört yıldız karışık. Benim Gimli'li itemlerimiz neredeyse denk. İşte Saruman var. İşte Sauron var sekiz. Karma karışık item ve saygısı sekiz. Benim kafadaki adamım da saygı dört ama item bandında eşit sayılır. Artı Saruman'ı var. Saygı beş, itemleri full. Bende de Dayım var. Saygı beş, itemleri full. Yani denkse dengiz, doğru mu? Ama gene bir nebze vurabilmişim. Gene o üstün gelmiş. Pav pav'u göstermiyorum zaten. Adam adamdan beş yüz alabilmişim yani, düşün. Adam Zenit on beş Sauron'la oynuyor. Parasının hakkını veriyor. Yalan yok. Gortuk'u da göstermeye gerek yok. O da gırtlağına kadar dolu. Bak bu Evil'e karşı alabildiğim en iyi sonuç. En iyi sonuç. Gerçekten bak. Kafada Witch King saygı sekiz. Bir Sauron. Akabinde bir Lurtz. Denge sayılır. Yani burada sadece Saruman'ın fazla etki götürememesi, göndermemesi, Gimli'nin sersemletmenin beş alması ve Dayı'na hiçbir etki gelmemesi sayesinde olan bir durum. Sersemletmeyi beş almasa Gimli yüz elli K çakacak yani. Garantisi var yüz elli K. Sonrasında da bu. Yani arkadaşlar sözün özü bu adamlar e, benim gözümde sezonu yenmiş durumunda. Buradan Angmar gelecek, buradan Run gelecek. Biz arada tost olacağız. Yok olacağız. Bunlar böyle aşağıdan buraya gelecekler. Senaryoyu size söylüyorum. Mordor aşağıyı yok edecek Rohan'ı. Rohan'ın da kaçarı yok çünkü. Tek adam müttefiki de yok. Yok edecekler. Burada Mordor ve Angmar Yüzük Savaşı yapacak ve bu sezon böyle bitecek. Ve bunlar her zaman böyle oynayacaklar. Bu sezonun kaçarı göçeri yok. Yani ben şahsen protesto ediyorum ama sonuç almayacağını zaten biliyorum. Yöneticilerin ve oyun kurucuların böyle bir şey bize hak tanımayacağını biliyorum. O yüzden ya No R P oynayacaksın, bir tane saygı dört Sauron yapacaksın, No R P'ni oynayacaksın ya da bu oyunu oynamayacaksın. Bu kadar basit. Görüşmek üzere.